Uyun arkadaşlar. Bu kurallara uyun lütfen. Dışarı çıkan neneler, dedeler. Lütfen çıkmayın dışarıya. Ekmek almak için de çıkmayın dedeler, neneler. Gençler, siz de çıkmayın. Polisi arayın. 155 onlar getiriyor. Bunları duymayan varsa polise şikayet de var. Bak günün birinde adam parka çıkmış, jandarma gelmiş. Dede bura çıkmak yasak diye. Aa öyle mi demiş. Ya abi böyle bir şey olur mu ya? Böyle bir şey olur mu? Size diyorum bakın. Uykunuza dikkat edin bir de. Dişlerinizi fırçalayın. Diye. Ve bu kurallara uyun, dışarı çıkmayın. Evde kalın Türkiye. Yurt dışına. Yurt dışı evde kalın. Çin evde kalın. İstanbul evde kalın. Evde kalın. Ev, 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 ev. Kalın, kalın. Evde kalın. Eğer sokağa çıkma yasağı bir ilan edilsin. İyice dışarı çıkın siz. İyice, iyice. Çıkın dışarı. Son gelsin jandarma hapse atsın. Son diyeceksiniz. Ben ne yaptım? Ekmek almak için çıktım. Onu yaptım, bunu yaptım diye hapisten kurtulmak için yapıyorsunuz. Dışarı çıkmasaydın, çıkma. Arkadaşlar görüşürüz. Evde kal Türkiye.